Muhammed abiyle 14 yaşında tanıştım. Tanıştıktan sonra ona karşı platonik duygular hissetmeye başladım. Ve bir gün televizyon izlerken televizyonda Muhammed abiyi gördüğümü düşündüm. Ve onun bana ben senin yanındayım, sen şu anda şeker hastasısın ama ben senin yanındayım, Ankara'dayım dediğini hissettim televizyondan şifreli bir şekilde. Ve bir gün sabah işte çıkacağım, Muhammed abi Kuğulu Park'ta tek başına bekliyor olacak diye düşündüm. Ekim ayıydı. Kuğulu Park'ta tek bir kişi oturuyordu. Ve orada Muhammed abi zannettiğim kişinin yanına gittim. Onunla konuşmaya başladım. Onun bana söylediklerini hatırlamıyorum. Ama ben ona işte sen Muhammed abisin dedim. İşte seninle konuşmak istiyorum dedim. Zaman zaman bilinçli hareket ediyordum. Zaman zaman bilinçsiz hareket ediyordum. Ben sokakta tek başıma kaldım. Bir süre yürüdükten sonra karakol, ya polis arabası geçti ve polis arabası bu saatte ne arıyorsun burada diye beni karakola götürdü. Geceyi orada geçirdim ve orada herkesin yüzünde maskeler görmeye başladım. İlk defa maske görmeye başlamam orada olmuştu. Böyle polislerin kendi yüzlerini görüyordum fakat altında Muhammed abinin olduğunu düşünüyordum ve beni şaşırtmak için sürekli bir oyun oynandığını düşünüyordum.